Limon Galatasaray Avrupa'nın Fatih'i Sarı kırmızı aslan Pes etmedi bak aslan. Limon Galatasaray Avrupa'nın Fatih'i Sarı kırmızı aslan Pes etmedi bak aslan Onlar ne bilir Avrupa kupasını Belki rüyada görür Kuşamlı armasını Sizi yendik tüm cihanda Ultra aslan arkamızda Şampiyonluk bizim işimiz Bak şimdi sahada en büyük aslan Cimbom Galata Saray Ay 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 Cimbom Galata Saray Ay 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 Cimbom Galata Saray Ay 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 Cimbom Galata Saray Ay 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 Sarı kırmızı yanar meşale valla maşallah Nefin ortasında alev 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 maşallah Sarı kırmızı yanar meşale valla maşallah Galata Saray, Avrupa'nın Fatihi Sarık.